Bunu var ya kesin tekrar alacağım. Muhteşemsin, muhteşem. Tırnaklarımı değiştirdim. Bilezik tırnaklar çok uzun ve çok böyle detaylı diye onları kullanamadım. Şöyle düz kırmızı yaptım ve ne kadar rahat olduğunu bu tırnakların unutmuşum. Krem sürmek falan bile aşırı rahat. Son zamanlarda çok fazla overthinklediğimi fark ettim. Hayat hakkında bu kadar düşünmek istemiyorum. Yani iyisiyle kötüsüyle yaşıyoruz bir hayat. Ve zaten iyileri de çok fazla düşünmüyorum. Hep kötüleri düşünüyorum. O yüzden yeni bir şey yapmaya başladım. <laughs> Ne zaman overthinklediğimi fark etsem şarkı söylemeye başlıyorum beynimin içinden. <laughs> Şarkı söylüyorum ve hayatıma devam ediyorum. Böyle yapacağım artık. Yeter ya. Ay bununla parlaklık şaka mıdır? Kahve alacağım. Bu eve çok acil bir espresso makinesi. Çok acil. İstiyor musun?
Kahve mi alacaksın?
Hı.
Söylesene.
Şurada onu mu bekleyeceğim? Kahve yapayım. Gelince sen de bana ondan yap.
Tamam.
Bunlar annemin ayakkabısı mı? Skechers Go Walks.
Siyahlar mı?
Evet.
Seni...
Oğlum benim böyle bir ayakkabım yok. Annem bırakmış. Her şey senin deyip duruyor bu da. Manyak mıdır nedir? Şüphe ettirecek. Good morning İstanbul. İstanbul'da 24 saatimiz var. 24 saatten bile daha azımız var bu arada. Sabah artık 5 gibi uyanacağım. Sabiha Gökçen'e yola çıkacağım ve Helsinki uçağım var. Aşırı heyecanlıyım. Sabiha Gökçen'le aktarmalı gidecektim İzmir'den de. Ben dedim ki o zaman öncesinden 2 gün önceden İstanbul'a geleyim. Bir gün kalayım. Çünkü bugün de güzel bir şey yapacağız. İşlerimiz var. Bizim Doğukan'la 1 Aralık'ta bir nişan çekimimiz olacak. Dilge, sizin nişanınız Temmuz'da değil miydi? Evet. Ama çekim çekimdir yani, hayır demem hiçbir çekime. Onun için de Esra'yı sizle hiç tanıştırmadım. Esra benim tüm gelinliklerime, işte giyeceğim, yani şu an üzerimde bundan sonra göreceğiniz tüm abiye Esra'nın emeğidir. Nişan çekiminde giyeceğimi de o yapacağı için bugün ölç vermeye gideceğiz. Merhaba, Grande Ice Americano alacaktım.
Ice Americano hazır.
Teşekkürler. Evden çıkıp buraya gelmem ve kahveyi almam 2 dakika 33 saniye sürmüş. Barış bana hala diyor ki eve söyle. Allah Allah. <laughs> Ya bugün benim tripod ayağı almam lazım bu kameraya. Çünkü ben onu kırdım. Size bir koydum. <laughs> Düştünüz, kırıldınız. Sipariş de veremedim internetten yetişmez diye. Telefoncuda falan var mıdır acaba bugün ya? Bir gitsek görsek. Makrolara.
86 gram karbonhidrat, 42 gram protein, 10 gram yağ.
Barış sabah kendine bir tane bir şey yaptı. Mısır gevrekli.
Onun soğuk baklava tadında olduğunu iddia ediyor. Ben dedim ki bana da yap o zaman.
Güzel oluyor yani. Tam buğday, Kellogg's.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ben böyle paketli gıda, protein var, onu bunu ye ye ye. Ara öğünlerimde.
Hı.
Benim kolesterol tavan.
Aa.
Evet, paketli gıda yaparmış. Bilgin olsun. Sen paketsiz bir şey yemiyorsun çünkü.
Evet. Benim her şeyim paketli. Ama güzel oluyor.
Ama çok da sağlıklı değil yani.
Şekersiz, soğuk baklava aromalı protein tozumuz.
Barış bana yapıyor, ben çok beğeniyorum. Sonra eve aynılarını sipariş veriyorum. Sonra ben yapıyorum ama çok çirkin oluyor. Onu bunlar ne, bu greasy rice'ları falan, bunların hepsini sana geri vereceğim o yüzden.
Elimizin de bir lezzeti var. Evet, biraz fazla geldi süt ama.
Ya hiç seninki gibi olmadı.
Bozmaz diye düşünüyorum. Bekle, biraz yumuşayacak.
Hazırmış.
Ama bekleyince güzel oluyor. Bu soğuk baklavanın tabanı gibi oluyor.
Yiyeceğiz mecbur, evde başka bir şey yok ki.
Beğenmedin mi?
<laughs> Güzel. Şimdi metro bekliyorum. Önce bir Lotus'a uğrayacağım. Zaten Lotus'un arkasında Esra'nın ofisi. Size bir tripod almam lazım ya. Onu ayarlayalım önce. Yoksa orada nereye koyacağım yani size? Bir ayağınızın olması şart. Bunun için elimden geleni yapacağım. Buranın girişi beni büyülüyor. Ama şu asansörden biraz korkuyorum. O yüzden her geldiğimde çıkıyorum merdivenleri. Evet. <laughs> O asansör benim hoşuma gitmiyor ya. Ufak bir asansör korkum var. Ay. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Yoruldunuz.
Ay. Allah. Şöyle girdim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Ay, hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Kendime teşekkür ederim.
Selam, hoş geldin. Ne haber?
Hoş buldum. İyi, sen de?
Ben de iyiyim. İnanamıyorum şu an. Kaç kilo verdin?
2,5.
Bir şey söyleyeyim mi? 2,5 gibi değil.
Bayağı belli oluyor yine.
Gerçekten.
Ne olmuşsa çok iyi.
<laughs>
İnanmıyorum şu an. Özledim seni.
Ay zor oldu.
Aşkım bir de bir şey söyleyeceğim sana. Senin yüzün de çok güzelleşti.
Kız ne, kaç hafta önce geldim ben?
Hayır, ondan dolayı demiyorum. Yani eski haline baktım ben.
Ha evet.
Tamam mı? Yani kemik yapın aşırı iyi. Ve normalde şöyle söyleyeyim sana.
Teşekkür ederim.
Zayıflayan kızlara baktığımda hep düşüyor ya. Çünkü bu full transparan. Kesinlikle siyah bir şey giymeni istemiyorum. Zaten gördüğün gibi o da yine kesmeyecek bir şey kullanmış. Bunun altına o ayakkabıyı kullanmanı istiyorum. Bir de burada Takı olarak ne tip bir şey düşünüyorsun?
Bunda işte şeyi düşündüm. Mesela boynuma bir şey takmayıp bunun aynısından sen de çok kapatır dedin. Ondan emin olamadım. Böyle bolero gibi bir şey düşündüm aslında.
İşte kapatır. Çok kapatır. Üst tarafın full aslında klasik.
Evet.
Alt tarafın daha romantik ya.
Evet.
Eğer biz üst tarafına o tarz bir şey yaparsak güzel olmaz. Ama bir alternatifim var. <laughs> Bu yüzden mesela çok iyi.
Nasıl ama seçimlerim?
Çok çok iyi. Ben şu an çok keyif alıyorum. Bak ve en heyecanlı olduğum şey ne? Gelinliğim.
Benim de.
Yani şundan dolayı, çünkü şu anki yaptığımız ürünler çok güzel. Bir de şöyle, ben modada şey sevmiyorum. Farklı olsun diye saçmalama var ya, tamam mı?
Aa, çok ve eldivenin üzerine taktığı takıyı da çok beğendim. Öyle bir şey ekleyeceğim.
Çok iyi olur o zaman. O zaman mesela istediğin kadar aşırılaşabilirsin.
Evet.
Çünkü neden?
Hı hı.
Siyah, full siyahsın artık.
Evet.
Tamam mı? Orada gold gidebilirsin. Daha özgür takılabilirsin.
Şeyi gördün mü? Swarovski'nin yeni koleksiyonu var. Böyle kelepçe gibi boyunluk falan.
Bayıldım.
Onlarla inanılmaz olmaz mı?
<laughs> Çok iyi olur.
Bunu ben renklerini çok beğendim. Bu aralar ben böyle tavus kuşu görünümüne çok takığım.
İnanılmaz bir bilin Pandora'ya. Birinin çok taşlı oluşu, birinin çok sade ve klasik oluşu.
Tabii canım, bambaşka elbiseler zaten.
Evet, benim için çok okey. Yani normalde birine saten kullanmak isteyebilirdim ama hem sezon itibariyle kadife çok doğru bir tercih, hem de iki model özelinde de ya çok iyi. Vallahi tebrikler.
<laughs>
<laughs> Şu an bir söyleyeyim mi?
Sen de benim düğünü gör.
Çok heyecanlıyım. Bu sırada gerçekten çok güzel şeyler tercih ediyorsun.
Yani biz...
Beklendik değil. Çok güzel, evet.
Hı hı.
Arkadaki de mesela. İnanılmaz güzel bir model ama senin unique, çok unique.
Tüm bu muhabbetler bitsin. Daha ben işte yani mesela nikah elbiseme karar verdik ki onu ben yakın çevreme gösterdiğimde şey, Dilge nikahta bunu giyeceksen düğünde ne giyeceksin falan yaptılar, dedim bekleyin.
Hı hı.
Daha oraya gelmedim, onu araştırmadım bile. Şimdi ben Esra'dan çıktım. Barış'la Nits'e geldik Beşiktaş'a. Acayip açım. Sadece sabahki o cornflakes kahvaltımı yemiştim. Saat 6:30 ve çok susadım. İnanılmaz. Orada da böyle 10 bardak falan su içtim ama çok susuyorum işte. İlaç kullanıyorum ya. Şimdi Nits'te yemek yiyeceğiz. Ben ilk defa Nits yiyeceğim bu arada. Buranın sahibi de... <laughs> Vereyim mi o infoyu?
Ver.
Buranın sahibi benim en yakın... Ne?
Annemin.
Buranın sahibi de benim annemin en yakın arkadaşlarının kızıyla gelişeceği damadı. Ama burada yoklar. O yüzden mekanın sahibi benmişim gibi davranamıyorum. Ben bir tane mega alacağım.
Bir mega.
Ha, üzerine jalapeno koymasanız olur mu?
Tabii nasıl istiyorsanız.
Ben trio alacağım.
Bir de altılı kanat alalım biz ortaya.
Tamamdır. Altılı kanat.
Tripodu yok yazık.
Esra ne konuştum biliyor musunuz? Tripod aradım bulamadım Lotus'ta. Yani Mr. DIY'da vardı ama çok dandiklerdi. Ben de elimde kalır diye onu almak istemedim. Cevahir'e şimdi gidince bakacağım. Bizim birinde Doğukan'la nişan çekimimiz olacak. Esra onun için bir elbise yapacak. Onun mini olmasına karar verdik. Ben böyle bir ilham kaynağı fotoğrafı bulup onu atmıştım zaten. Çok güzel böyle güzel bir yerde güzel bir çekim olacak. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum. Sonra Ocak'ta Tuğçe'yi biliyorsunuz, Doğukan'ın kız kardeşi. Onun kına gecesiyle düğünü var. Ben işte onun için aslında böyle hazır elbise falan bakacaktım. Sonra Esra ile konuşuyorduk. Esra dedi ki ben sana yaparım, yetiştiririm.
Teşekkür ederiz. Ondan sonra ben dedim ki tamam dedim, sen yapıyorsan dedim vallahi süper olur. Onun için de hatta kına gecesi elbisemi belirlemiştik zaten daha öncesinden. Böyle bir anlaşmıştık. Düğün elbisesi arıyorduk. Sonra ben birkaç tane elbise beğenmiştim. Onları gösterdim. Düğün elbisesine karar kıldık. Ölçülerim alındı. Onu çekemedim yani size. Ölçülerim alınırken. O kadar da değil. Samimiyiz de o kadar da değil. Ondan sonra konuştuk ettik falan filan. Ben oradan çıktım. Beşiktaş'a yürüdüm. Barış'ı bekledim. Barış da tıraş olmuş bakın. Bu da Barış'ın tıraşı.
Merhaba.
Ense tıraşını görsünler. <laughs> Enseyi biraz fazla mı kazımış lan bakayım?
Taper fade.
Sen gördün mü arkanı hiç?
Evet. Hep öyle yapıyor.
Allah Allah. Barış'ın berberi rapçilerin berberiymiş biliyor musunuz? Kim gidiyordu senin berberine?
Ege Ünlem.
Ege Ünlem kim be?
Poezy.
Onlar kim oğlum?
Geç bile kaldın inan tutun var ya.
Ben Lvbel C5 bilirim.
Nasıl bilmiyoruz.
Tak tak kapıda kim var?
Yani <laughs> şey var ya.
Şu anda kutuplardayım.
Dinlemiyorum manifesti.
Ben de yok.
İşte bir şey bilmiyoruz.
Rüyasında beni arıyormuş. Yemeklerimiz geldi. Bu benimki. Ortaya tavuk. Bu da Barış'ınki. Bir an üzülmüştüm zaten. Bunu daha çok beğenmiştim görüntüsel olarak. Barış bak sakın.
Tamam.
Zaten tripodum yok. Ya da şey yapalım, sen beni çek.
Ayağım sığmıyor.
En iyisi sen beni çek. Sen bir süre yeme de ben tadına bakayım.
Tamam hadi tamam.
Çok güzel.
Kanattan ye.
Kanattan yiyeceğim.
Bir saattir falan yürüyoruz. Ablam kalabalığa girmek istemedi. Otobüse binmek istemedi. Dedi ki neden yürümeyelim?
Evet.
45 dakikalık yol dedi.
Evet.
Zaten otobüsle yarım saat dedi.
42 dakikaydı bu arada.
42 dakika yol dedi. Bir yere kadar çok güzel bir şekilde geldik. Sonra ablam 3 dakika boyunca yokuş tırmanmak istemediği için son 20 dakikadır yürüyoruz.
Yokuş çıkmadık işte. Şimdi bak bu da bana kaldı. Allah'ım yarabbim. Bir tane bir şey yapalım dedik, her şey bana kaldı. Ailemi alıyorum.
Ben dönüşte alacak.
Bekle.
Tamam.
Ailemi alıyorum. Tatile götürüyorum. Turist rehberliğini üstleniyorum. Tüm planlamayı yapıyorum. Nerede, ne zaman, ne yiyeceğiz, neye, nereye gideceğiz, neyle gideceğiz.
Ya ChatGPT'ye yazdırıyor.
Tamam, ben kaç tane Paris vlogu izledim be?
Ben de izledim 2 tane. Pelin'e Git ve Gökalp.
Aynı yerlere gittiler zaten. <laughs> Valizi yokmuş, valiz alıyor. Ben de yapayım valizini. Artık sabah 5'e kadar yapayım. Ben hiç uyumadan gideyim.
Valizim var bu bir. Annem beğenmedi, ufak dedi.
Ya kabin boyu valizle Paris'e, spor ayakkabıyla Paris'e gitmeye çalışıyorum.
Ben her şeyi babamdan, suyu bile babamdan geçtim az önce.
Ya niye o zaman her şeyi ben ödüyorum?
8,5 lira, onu da babamdan geçti. <laughs>
Ya baba ya, bana çabuk paraları, bana çabuk bu çocuğun yemeği için ödediğim tüm paraları geri gönder. Kardeşim Gökhan Af'ın tüm tişörtlerini alır. Anam Merik Keskin'in storylerde verdiği linklerden tüm Estee Lauder'ları alır. Ben de influencer'ım. Bana kimse...
Ama sen bana hitap etmiyorsun.
Günün gerginlik seviyesi.
Evet.
Neyse geldik işte. Göster Cevahir'i.
Şöyle Cevahir. Ablam yürüyor.
Ben çalışırken...
Önde bir şeyler konuşuyor. Bekle, gideceğim şimdi yanına.
Bekle.
Sakin ol dostum. Heh, sen çalışırken.
Her gün evden böyle yürüyordum. Buradan da böyle yürüyordum sola. Ofise. Oradan da yokuştan aşağı iniyordum.
Sonra bir gün yokuştan yuvarlandın.
Aynen. O günden sonra taksiyle gitmeye başladım.
Evet.
Her gün taksiyle gidiyordum. Aman aman aman.
Sen yuvarlandığın gün ben burada mıydım?
Hayır, annem buradaydı. Bir de nasıl biliyor musunuz? Bak çok komik bir hikaye. Çok önemli bir müvekkille toplantımız var. Dediler bize güzel giyinin, şıkır şıkır. Ben normalde spor ayakkabı falan.
Nereden geçeceğim?
Ben de buradan geçemez miyim?
Geçeriz.
Giydim, eteğimi giydim. İnce çorap. Çizmemi giydim ilk defa. Sonra sen bir kay. Önce tam böyle Carrefour'un önünde yapıştım yere. Neyse dedim, problem değil, kalktım yürümeye devam ediyorum. Döndüm. Az önce indiğimiz yerde bir kere daha <laughs> yapıştım. Sonra kalktım yürümeye devam ettim. Bu sefer de yokuştan ofise doğru giderken, yokuştan inerken yürüyemiyorum abi, bir şey oldu. Bir daha bir yapıştım 3 kere. Sonra orada ağlamaya başladım.
Bir de annemi aramış.
Sinirlerim bozuldu.
Sabahın 9'unda.
Annemi aradım dedim. Anne bana dedim ayakkabıyla çorap getir. Ayakkabımın şeyi kaydırmaz tabanı çıkmış. Ben o yüzden her yerde lap lap gidiyorum. Yani iyi bir abla olarak kardeşimin tüm ihtiyaçlarını hallettik. Valizini aldık. Sorun Dilge senin ihtiyaçlarına ne oldu? Yani girmediğim yer kalmadı. <laughs> Bütün tripod yok mu bu ülkede? Her yere sordum. Telefonculara soruyorum yok diyor. Şeye soruyorum yok diyor. Ne? Bu kameramanlar bunları nereden alıyor ya? Bir şey soracağım. Barış.
Heh.
Ben sabah valizimi aşağı nasıl indireceğim?
Kaldırırsın beni.
Camdan mı atsam acaba? <laughs> Aşağıda yakalarım. Eve geldik, saat 10. Çok yoruldum ve bayağı uykum geldi. Bir duşa gireceğim. Ondan sonra da uyuyacağım. Sizinle yarın sabah görüşeceğiz. Saat 5'te, yani teknik olarak bir 7 saat sonra falan görüşeceğiz. Ama başka bir videoda.